Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşık kaşık tüketeceğiniz sütlü kaşık tatlısı paylaşacağım. Özellikle sütlü tatlı sevenlerin favorileri olacakları bir tatlı tarifi oldu. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle tatlımızın supanglesi için, yani alt tabanı için tenceremizin içine 2 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı süt, 1 adet de yumurta sarısını aldıktan sonra bir güzel karıştıralım. Supanglemizi ocağımızın en kısık ayarına alarak sürekli karıştıralım. Koyulaşıncaya kadar karıştıralım. Supanglemizin içine 3 parça sütlü çikolata, yarım su bardağı da soğuk suyumuzu koyalım. Daha sonradan sürekli karıştıralım. Tatlımızı koyacağımız kaseleri hafiften ıslattıktan sonra kaselerimizi eşit bir şekilde birer kepçe olarak dağıtalım. Ve tatlımızın beyaz kısmı için tenceremize 150 gram margarin veya tereyağı ocağımızda bunu bir güzel eritelim. Daha sonradan eritmiş olduğumuz margarinimizin üstüne 1,5 su bardağı unumuzu koyarak sürekli karıştıralım. Unumuzla yağımız birbirine geçene kadar karıştıralım. Ve ocağımızı en kısık ayara alarak unumuzun un kokusu gidene kadar bir 5 dakika kavuralım.
Unumuzu kavurduktan sonra üstüne 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket de vanilyamızı koyduktan sonra karıştıralım. Topak topak olmaması için sürekli karıştırıyoruz. Tatlımızı ocağımızın tekrardan en kısık ayarını alarak sürekli karıştırarak pişirelim. Dibi tutmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde koyulaştıktan sonra ocaktan alalım. Tatlımızı tekrardan eşit bir şekilde kaselerimize bölüştürelim. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, tadı ve lezzeti ise gerçekten çok şahane oldu. Eğer ki vaktiniz varsa bu tatlıyı bir gün önceden yapıp dolapta dinlendirirseniz daha lezzetli, daha güzel oluyor. Ama vaktiniz yoksa 5-6 saat dinlendirmeniz de yeterlidir. Tatlımızı servis esnasında kakao serpersek daha lezzetli, daha görüntü açısından daha güzel olacaktır. Tatlımızı 5-6 saat dolapta dinlendirdikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim tatlımız yemeğe servisi hazır. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Bu arada kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.